Merhaba sevgili arkadaşlar. Falcının Falına hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir ve mutludur. Beni her nereden seyrediyorsanız hepinize sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Beğenilerinizi de eksik etmeyin. Evet, şimdi günün fincanı yapıyoruz. Özel bakım için de aramayı düşünürseniz WhatsApp'tan mesajla arayabilirsiniz. Mutlaka dönüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım şuradan günün fincanına hayırlısıyla neler anlatıyor bize. Evet. Bakalım. Evet. Kocaman bir balık çıkmış arkadaşlar. Bol kısmet gözüküyor her şeyden önce. Büyük bir balık. Yollarınız, seçimleriniz. Burada iki kişinin bazı yolculukları var. Şöyle söyleyeyim, dışarıdan gelen kişi bunlar. Muhtemelen uzaktan uçakla gelen iki kişi. Evet, hayırlı bir şey için geliyorlar. Yani bu tatil olabilir, herhangi bir işlerini halletmek için olabilir. Ya kendi hanelerine gelirler ya yanınıza gelirler misafir. Şurada bir kişi bir mücadele için uğraşıyor. Bir elinde bir eliyle bir kişiyi tutmuş, bir eliyle de başka kişiyi. Yani iki kişinin arasında bir mücadele veriyor. Ya bu iki kişiyi, iki küs insanı barıştırmaya çalışıyordur. Ya da iki kişinin arasında köprü vazifesi görüyordur. Herhangi bir konuda birbiriyle tanıştırıp işlerini güçlerini halletmeleri için olabilir. Muhtemelen de böyle bir şey olabilir. Çünkü bir kişinin hemen ayağının dibi bir anahtar şeklinde. Muhtemelen bir yatırım, bir para ortaklığı. Çünkü para var ortada. Bazı paralar, iki tarafında parası var. Bir ortak iş kurulmaya çalışılıyor olabilir. Hatta bu ortaklık şöyle söyleyeyim, büyüyecek de olabilir. Birer kişi şurada, birer kişi şurada, 5, 2 kişi öyle, 6, bir de aradaki kişi 7. 7 kişiden oluşan bir ortaklık olabilir ve ortada iki kişi, bunları birleştirecek olan kişi, aracı olan kişi ya da aralarında kendine ortak alan ve bazı kişilere teklifler sunan bir kişi olabilir. Dediğim gibi ortaklık da olabilir bu. Artı şöyle bir şey de olabilir. İşinizle alakalı bazı yatırımlar yaparsınız veyahut da müşteri potansiyelinizi genişletecek olabilirsiniz. Evet, güzel çıkmış. Şurada da bir anahtar alıyorsunuz. Bir erkek bir bayandan ya da bir bayan bir erkekten, bilemiyorum. Aralarında bir anahtar şöyle verişi var. Ve burada ya herhangi bir sorunuza çözüm bulursunuz veyahut da bir ev taşıma olabilir ya da bir araba alma olabilir ya da bir yere bir yatırım olabilir. Artık bu neyse, ya da bir muradınız olur. Bir anahtar teslimi var burada.
Güzel çıkmış. Ya da karı kocasınızdır. Hatta bayanın yanında bir erkek daha var. Şöyle hafif bıyıklı, saçları şöyle gür, ön tarafı yüksek yine. Ondan sonra muhtemelen karı koca, belki de yeni ev tutuyorsunuz. Belki de ev taşıyacak ya da ev alıyorsunuz olabilir. Yani güzel gelişmeler var hayatınızda. Evet, bir kişiye dikkat edin. Burada bir erkek çıkmış. Şöyle bıyıklı, sakallı. Ondan sonra akrep burcu olabilir ya da size düşmanlık güdüyor olabilir herhangi bir konuda. Burada şöyle yüzüne baktığınızda aslında aydınlık birisi gibi duruyor. Fakat akrep kuyruğu var, yani akrep burcu olabilir dediğim. O yüzden belki akrep burcudur, belki de size düşmanlık güdüyor olabilir. Çünkü akrebin kuyruğu düşmanlığı verir arkadaşlar. Belki de size hiç hissettirmiyordur bunu. Fakat bu kişiye dikkat edin. Veyahut da sonradan aranızda gelişebilecek bir şey olabilir. Belki bugün iyisinizdir, yarın kötü olabilirsiniz. Bilemiyorum, ya da hiç tanımadığınız bir kişi olabilir. Akrep gibi sizi sokuverir. Yani burada akrep burcu kötü diye bir şey demiyorum. Ama akrep kuyruğu görmek falda akrep kuyruğu düşmanı verir, düşmanlığı verir. O yüzden buna dikkat edin. Şurada da bir kadın var arkasında hemen. Bu akrep kuyruğu olan kişinin arkasında da bir kadın var. O kadından da destek alıyor. Veyahut da bir kadın o kişiyi sizin üzerinize de yönlendirecek olabilir. Buna dikkat edin. Herhangi bir konuda etrafınızda varsa böyle birileri. Ondan sonra kadın orta yaşlı bir kişi. Muhtemelen nasıl diyeyim, 40 küsür 50 yaş civarı ya da daha fazla. Yani 50 yaş civarı diyebilirim, belki de daha fazla. Ondan sonra ve şurada bir bayan çıkmış. Çok güzel bir kapıdan şöyle sanki poz verir gibi bir tablo gibi de duruyor. Ya da kapıyı açmış, şöyle bir kapı açmış, aralamış. Bembeyaz, aydınlık ve iki kişi kapıda. Bir merdivenden çıkıyorlar. Şurada bir ağaç var. Ondan sonra bir ağaç var. Kapıya doğru baktığınızda sol tarafınızda kalan ama biraz geride kalan bir ağaç. Bir merdivenden çıkıyorsunuz ve kapıyı aydınlık, ferah bir kişi açıyor. Sanki bir hastane bir kapısı gibi veyahut da herhangi bir yere gidiyorsunuz. Bu bir evde olabilir. Bir beyaz aydınlık giyinmiş bir bayan açıyor kapıyı. Ama sanki ben bunu bir şeye benzettim. Nasıl diyeyim? Bir iş yeri olabilir burası. Veyahut da nasıl diyeyim? Hani bir hastane gibi, hemşire gibi olabilir gibi bir şeyler gördüm burada. Ve bir tane de bayan var kapının önünde. Bir sıkıntılarınız var. Sizin burada bir sıkıntınızı halletmeye gideceksiniz. Onu söyleyeyim. Bir merdivenden çıkıyorsunuz ve kapıyı aydınlık bir kişi açıyor. Bir bayan, bir erkek ve bayanın yanında bir tane de sanki bir kişi daha var. Çocuk da olabilir. Belki de kısa boylu birisi. Üç kişi kapıdasınız.
Böyle bir şey çıkmış. Yani bu nasıl diyeyim, bir aydınlığa çıkacaksınız inşallah. Sıkıntınız neyse açılan kapı aydınlık olduğu için muhtemelen orada sıkıntınızı halledeceksiniz. İnşallah öyle olur. Hani bir hastalık olur, hastaneye acil gidiş olur ya da bir sorununuz vardır bir yerde birisiyle ya da herhangi bir mevki makam bir iş yeri de olabilir orası. Sorununuzu halledeceksiniz gittiğiniz yerde. Evet. Ve burada bir kule çıkmış. Kule yani ya iş yerinizdir ya hanenizdir. Bazı sıkıntılarınız var ama burada nasıl diyeyim, aydınlığa ferah çıkacaksınız. Yani sıkıntılarınız var ama aydınlığa ferah çıkacaksınız. O yüzden sabredin arkadaşlar. Zaten haneniz ya da iş yeriniz her neyse aydınlık, ferah, kötü bir şey yok. Görmüyorum. Sağlam, sağlam temeller üzerine kurulmuş. Ya iş yeri ya ev dediğim gibi ve hatta kutlamalarınız olacak. Biraz sabredin. Bazı sıkıntılarınız olabilir ama geçecek. 8 zamanda güzel aydınlıklara çıkarsınız. Bazı işlerinizi halledersiniz. Bir kısmet, yani bir kısmet işleriniz bu. Evlilik olabilir, işle alakalı olabilir. Böyle nasıl diyeyim, öyle güzel bir kuş kafası çıkmış ki uzun gagalı, böyle tüyleri taç gibi olmuş başında kuşun. Çok güzel bir kuş ve kafası burada, gözleri, tüyleri çok güzel. Ondan sonra bir muradınız gerçek olacak ve bir kısmetinizi yakalıyorsunuz. Yani burada muradınız neyse inşallah, hatta belki de şöyle söyleyeyim, sürpriz bir gelişme olacak. Onu da söyleyeyim. Çünkü çok güzel bir kuş. Sürpriz bir gelişme olacak. Belki de hiç ummadığınız bir şeyler olacak hayatınızda. Bir değişiklik. Bu karşınızda da bir kişi var, yani kısmetinizi yakalıyorsunuz. Dediğim gibi bu kısmet balık yakaladığınız evlilik de olabilir, sürpriz bir aşk da olabilir, bir evlilik kararı olabilir veyahut da bir işinizle alakalı olabilir. Evet arkadaşlar, şurada da 5 zamanda bir kişi yoldan geliyor. Şöyle söyleyeyim, yaşlı bir adam, boynu hafif öne doğru bükükçe ama dik duruşlu, yani hani başı dik ama hafif böyle eğik kafası, hani omuzları hafif çökük gibi olur ya, yaşlıca bir adam. Başında da hani foter şapkalar olur ya, onun gibi bir şapka takmış. Şöyle de göstereyim hatta, bakın şu adam, şurası. Başına bir şapka takmış foter. Şöyle 5 zamanda yoldan geliyor. 5 gün olur, 5 hafta olur. Burada da bir adam çıkmış ve elinde bir büyük bir solucan ve solucan biliyorsunuz bolluğu bereketi verir. Topraktan veya emeklerinizden elde edeceğiniz kazançları, karları verir. Şurada tam karşısında da bir tane kadın çıkmış, sevinçten oynuyor. Yani burada hem de bir dere, bir su, bir şelale mi diyeyim, dere mi diyeyim, o kadar güzel akıyor ki çok güzel kısmetleriniz var. Hanenizin içine aydınlık, ferah dolacak. Bazı güzel gelişmeler sıra sıra böyle yaşayacağınız değişik olaylar peş peşe ya da bir işinizi halledersiniz ama böyle peş peşe çorap söküğü gibi gidecek bazı güzel gelişmeler var hayatınızda. Şurada da bir yine ortaklık işareti. Burada muhtemelen Bazı kararsızlıklar yaşıyorsunuz ama bir taşınma işiniz olabilir arkadaşlar. Yine şöyle söyleyeyim, bir kararsızlık deminki şeyde de çıktıydı. Yine aynı şekilde bir kararsızlık var ama bir taşınma işleriniz veyahut da şöyle söyleyeyim, ya da bir şeye yeni adım atıyorsunuz. Bir yeni bir adım, belki yeni bir ev alma, yeni evinize taşınma ya da yeni bir iş yeri açma gibi ya da şöyle söyleyeyim, ya da bir taşınma burada şeyden dolayı olabilir, evlilikten, yeni bir evlilikten dolayı olabilir. Yani hanenizden taşınacak da olabilirsiniz, ailenizin yanından ya da belki ailenizle yaşamıyorsunuzdur da hani tek yaşıyorsunuzdur ama bir evlilik sonucu da taşınacak da olabilirsiniz. Öyle şeyler yansımış. Şurada da bir tane fil çıkmış arkadaşlar. Hanenizin içinde çok güzel bolluk, bereket ve şans. Aynı zamanda akrabalarınızla konu komşu olur, akraba olur, ziyaretleri, görüşmeleri, gezmeyi, tozmayı veriyor. Ondan sonra ve bir kalp çıkmış, tertemiz bir kalp. Fakat tam ortasında bir X işareti, yani bazı şey nasıl diyeyim, güzel aşk hayatınızda güzel gelişmeler olacak fakat kararsız kalabilirsiniz aranızda herhangi bir konuda. Yani bir X işareti olması belirsizliği verir, yani kalbinizdeki belirsizlik. Ama bu aşkınızla alakalı değil, yani karşılıklı birbirinizi seviyorsunuz. Onda bir sorun yok. Fakat herhangi bir konuda aranızda o konuda karar vermekte kararsız kalmış olabilirsiniz. Yani mesela atıyorum sevdiğiniz kişi ya da eşiniz, belki de eşiniz de olabilir. Sevdiğiniz kişi işte ben şuraya gideceğim, tayinim çıktı, işte evimizi taşımak zorundayız gibi mesela örnek veriyorum. Ama siz oradan ayrılmak istemezsiniz veyahut da buna benzer herhangi bir şeyler olabilir. Yani herhangi bir konuda kalbinizde bir kararsızlık yaşayabilirsiniz aranızda. Evet, şurada da bazı sorunlu arkadaşlar var ama bu sorunu çözecekler. Bir düşmanınıza galip geleceksiniz. Nasıl? Bir domuzu yakalamışsınız, sırtlamışsınız ve götürüyorsunuz yani. Yani düşmanınızı yakalamışsınız ve sırtlayıp omuzlayıp götürüyorsunuz. Veyahut da düşman gibi gördüğünüz bir kişiye, şöyle söyleyeyim, aslında öyle daha mantıklı olur. Bir düşman gibi gördüğünüz bir kişiyi sırtlayıp omuzlayıp götürmeniz öyle bir kişiye bir yardımda bulunacağınız anlamına da gelebilir. Sırtınızda taşıyorsunuz onu. Öyle söyleyeyim. Belki de bir hani siz onu iyi görmüyordunuz. Hani belki sevmediğiniz biriydi. Belki hani bir arkadaşınız ama pek sevmiyordunuz. Mesela örnek veriyorum. Öyle bir kişiye bir yardımda bulunacaksınız. O kişiyi sırtınızda taşıyorsunuz. Sanki yaralı, sanki böyle üzgün, Bir ifadesi var. Öyle bir kişiye yardımda bulunup bir sevap işleyecek olabilirsiniz. Ve o kişinin de size faydası olur. Belki hani böyle sorunlu, aranızda sorun olan bir kişi, belki de hiç sevmediğiniz bir kişi ama ona yardım edeceksiniz ve güzel yani gelişmeler yaşayacaksınız ve hatta ona yardım ettiğiniz için başkaları da sizin ayağınıza kapanmış. Yani size şey yapıyor. Sanki hani domuzun yavruları gibi diyebilirim bunu. Yavruları da ayağınıza kapanmış size şey yapıyor yani hani teşekkür eder ya. O yüzden çok böyle ne derler hani müteşekkir kalmak gibi çok büyük teşekkürler ediyorlar size. Yani demek ki birilerine büyük bir faydanız olacak ve bu faydası olacak kişi de bayan. Yani domuza faydası olacak kişi bayan, sırtında taşıyan kişi bayan ve dediğim gibi birkaç tane de yavrusu var. Onlar da ayağınızın dibinde size teşekkür ediyor. Evet, bu şekilde. Güzel çıkmış. Tertemiz kapılarınız var arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Güzel aydınlık çıkmış. Bazı soru işaretleri var kafanızda ama inşallah cevabını alacaksınız. Güzel fırsatlar, güzel kısmetleriniz var ve bazı arkadaşların hayatında yükselişler var. Bir devlet kapısı olur ya da bir özel sektör olur veya bir yurt dışı olur gibi bazı kısmetleriniz var. Bir yol ayrımındasınız ve bir karar vermeye çalışıyorsunuz. Ama güzel gelişmeler yaşayacak olan bazı arkadaşlar var. Güzel yükselişler yani hayatlarında. Ve şurada yine bir bayan çıkmış. Yine uzaktan gelen bir bayan. Evet, bu şekilde ve bazı arkadaşların hayatında güzel değişiklikler olacak. Yeni kapılar, yeni adımlar, hayatlarında büyük değişiklikler olacak bazı arkadaşlar da var. Evet, şöyle tabağımızı da akıtalım. Burada bir sorun yaşıyor olabilirsiniz bir yakınınızdan. Çocuğunuz olur, eşiniz olur, bilemiyorum. Bir kişiden bir sorun yaşıyorsunuz ama o sorunda şöyle söyleyeyim, biraz sabretmeniz gerekiyor. Tıpkı suyla yıkar gibi, yani suyla yıkar gibi o sorunları halletmeye çalışıyorsunuz. Sanki o kişinin üzerindeki sorunları tıpkı bir hani suyla çamuru akıtır gibi o kişinin sorunlarından kurtulması için elinizden geleni yapıyorsunuz. Bu kişi aslında çok şanslı ve kısmetli bir kişi ama değerini bilmiyor. Ama inşallah değerini öğrenecek. Bir bayrak çıkmış. Devlet kapısında bazı işlerinizi halledebilirsiniz. Belki de uzun zamandır bekliyorsunuz. İnşallah güzel bir şekilde hallolur. Yıldız çıkmış, başınızın üzerinde de yıldızınız yükselecek. Yani umarım devlet kapısındaki işleriniz hallolacak. Bir tane kuyruklu yıldız çıkmış. Bazı hayatınızda ani değişiklikler olabilir. Büyük değişiklikler olabilir dediğim gibi biraz önce de bazı güzel gelişmeler. Kimisinin güzel gelişme olur. Kimisi belki de sorun yaşar, bilemiyorum. Ama bir güç kuvvet elde etme var. Kuyruklu yıldız çıkması şöyle söyleyeyim, bazı büyük değişiklikler gelişecek hayatınızda. Evet.
Burada bazı tercihler var. Nasıl diyeyim? Yani bazı yollar. Sanki bu aile içinde vermeye çalıştığınız bazı kararlar ama bir muradınız olacak inşallah. Bir dalından bir çocuk tutmuş. Küçük bir çocuk, çok güzel, sevimli bir çocuk tutmuş bir ağacın dalını, yani ailenizle alakalı, ailenizin içinde yaşadığınız problemler belki bunları çözmeye çalışıyorsunuz. Bazı tercihler yapmak zorunda kalabilirsiniz hanenizin içinde. Bazı sıkıntılarınız var yani. Hatta büyük sıkıntılar diyebilirim yani. Sorunlar, sorunlar, sorunlar. Sanki herkes ayrı bir sorun gibi diyebilirim burada. Umarım bu sıkıntıları atlatacaksınız. Çünkü bir tane çok güzel bir çocuk tutmuş ve bir ayı çıkmış, güç kuvvet elde edeceksiniz. İnşallah. Artık yani o sanki o sorunlarınızı dışarıdan halletmeye çalışıyorsunuz. Artık sanki o ailenin içinden de çıkmışsınız yani. Ailenizle problemleriniz ve bilemiyorum artık bunlar. Ben sadece gördüğümü söylüyorum. Kime uyarsa arkadaşlar, genel bakıyorum. Bir aile sorunlu, herkes ayrı kafadan, herkes ayrı problem. Yani ayrı problem derken hani anlaşamıyor olabilirsiniz, bilemiyorum. Artık o hanenin dışına çıkmışsınız zaten. O hanenin dışından problemlerinizi halletmeye çalışıyorsunuz. Hayırlısı olur inşallah. Sorunlu olanlar sorunlarını hallederler. Herkesin yüzü gülsün, kalbi feraha ersin. Şurada iki tane ev çıkmış yan yana, hatta göstereyim, bilemiyorum. Çok güzel çıkmış. Belki kendi eviniz, belki tatile gidersiniz. Bakın şurada iki tane ev. Şöyle. Belki tatile gidersiniz. Belki kendi eviniz. Çok güzel. Ondan sonra aydınlık çıkmış. Hanenizde işte aydınlığa, feraha çıkıyorsunuz. Ferah çıkmış. Şurada iki kişi oturmuş düşünüyor. Bir el uzanmış onlara. Yani bir el sanki kumandayla o iki kişiyi kumanda ediyor gibi. Biri bayan, biri erkek. Kocaman da bir el uzanmış. Elinde bir kumanda ya da bir telefon. Belki de bir haber, bir telefon görüşmesi biraz canlarını sıkabilir. Öyle söyleyeyim. Sanki bir şeyler canlarını sıkacak iki kişinin. Bir el, kocaman bir el ve şurada da bir hayvan var yani, ama değişik bir hayvan yani. Ne olduğunu da tam çıkaramadım. Karınca desem karınca değil, değişik bir böcek gibi yani, öyle söyleyeyim. Ve hatta sırtında da bir ağaç şeyi taşıyor, gövdesi. Ondan sonra bir ağaç gövdesi taşıyor. Belki o da ayrı bir böcek de olabilir, öyle söyleyeyim. Ondan sonra ama daha çok ağaç gövdesi gibi. Yani burada bir şeyler, can sıkıcı bir şeyler var yani. Belki karı kocadırlar, belki iş yerlerinde bir can sıkıcı bir şeyler yaşayacak olabilirler. Şöyle göstereyim bakın. Bir adam, bir kadın. Kadının kucağında bir şeyler var, adamın kucağında bir şeyler var ama sıkıntıları bunlar. Sıkıntıları yani, sıkıntılarını yüklenmişler ve şurada da kocaman bir el tam önlerinde. Elinde de bir telefon sanki.
Ondan sonra bir alacakları haber üzerine ve şuradan da bir böcek, sırtında bir ağaç gövdesi. Yani belki de karı kocalar hani ağaç gövdesi, belki de haneleriyle ilgili bir sorun yaşarlar. Hani aile içi bir sorun olabilir. Onun gibi bir şeyler arkadaşlar. Çünkü burada bir kişiden alacakları haber onları üzecek yani. Ondan sonra hatta şurada da bir kurbağa çıkmış. Belki de bir iftira, belki de bir iftira atılacak üzerlerine. Çünkü bir sıkıntı, yani o telefon görüşmesi üzerine kucakları dolmuş, böyle sarılmışlar sımsıkı bir sıkıntıyla. Hatta birbirlerine bile bakacak yüzleri kalmamış, kadınla erkeğin ikisi de ayrı tarafa dönmüş. Yani sanki bir iftira atılacak üzerlerine. O yüzden buna dikkat edin arkadaşlar. Üzerinize bir iftira atılabilir. Yani öyle söyleyeyim. Ya da mahkemelik işleriniz vardır ya da anlaşamadığınız birileri vardır. Bir problemleriniz olan birileri vardır. Ya da hayatınızda yaşadığınız bazı problemler vardır. Birileriyle uğraşacak olabilirsiniz. Bu konuda dikkatli olun. Evet, şurada bir at çıkmış. At geniş böyle güçlü bir at. Bazı arkadaşların muradı olacak böyle. Biraz ağır ama ağır bir at, yani ağır oluyor. Bir muratlarınız olacak ama biraz beklemeniz gerekiyor. Evet. Göz aydınlıklarınız var. Bazı aydınlıklara, ferahlara çıkışlarınız var. Tertemiz bir kalp çıkmış. Ondan sonra ve bazı misafirleriniz olabilir. Ondan sonra bazı konuşmalarınız, görüşmeleriniz, misafirler. Aydınlık, tertemiz bir kapı. Hem bir yüz gibi, daha doğrusu iki kişinin yüzü gibi, hem de açılmış bir kapı gibi. Yani burada hani ayna gibi de diyebilirim yani hani bir ayna gibi. Ya geçmişten gelen bir haber, bir şey ya da geçmişten tanıdığınız biri, bir sevinç yapacaksınız. Bazı ya da bazı sıkıntılarınızı atacaksınız. Tertemiz bir kapı açılmış gibi de duruyor aynı zamanda. Bazı sıkıntılarınız olabilir ama o sıkıntılardan kurtulacaksınız yakın zamanda, feraha çıkacaksınız. Ve burada bir mevki makam bekleyen kişiler olabilir. Fakat bir hayal kırıklığı yaşayacak olabilirsiniz mevki makam bekleyişinde. Çünkü çok büyük bir belirsizlik var ve siz ona uzaktan bakıyorsunuz. Yani başkaları da var. Koltuğun daha yakınında başkaları var. Siz uzaktan uzanıyorsunuz. Daha yakın başkası var koltuğa. Yani hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Burada iki genç çıkmış, bir bayan bir erkek, sevinçleriniz var. Düğün olur, nişan olur. Önümüzdeki günlerde, haftalarda evlilikler, düğünler, nişanlar, mutluluklar var. Ve burada bir melek kanadı oldu. Şöyle bakınca arkadaşlar havalanmış, şöyle hani şey oldu yani kabarık kaldığı için burada bazı hani bir melek kanadı gibi de bir kuş kanadı gibi de ya da hani bir kanat olarak sadece gördüğüm için burada bazı kişiler sizi koruma altına alabilir, kanadının altına alabilir. Eğer bir hani ihtiyacınız vardır da bir yakınınız, belki kendi aileniz, belki bir gücü kuvveti yerinde olan bir kişi, belki sevdiğiniz bir kişi ya da size değer veren bir kişi, bir kişinin koruması altına girecek olabilirsiniz o şekilde. Evet, böyleydi arkadaşlar günün fincanı.
Demek ki bir kişi sizi kanatları altına alacak, korumaya alacak. Belki koruma ihtiyacınızdan, belki de sizi sevdiğinden. Evet arkadaşlar, şöyle neye bakıyorduk? Şuradan sizin için şöyle hem şundan çekeyim. Bakayım ne söylüyor. Evet. Şöyle bakalım. Evet. Sevgi, merhamet ve ne demişim? Bir saniye. Kendini kabul etme. Evet. Yani önümüzdeki günlerde demek ki bu tarz duygularınız yoğun olacak. Sevgi, merhamet duygularınız ve kendinizi kabul etme. Yani kendinize olan sevginiz, kendinizi olduğunuz gibi kabul etme. Güzel arkadaşlar. Altın tutan kadın, burada para, sağlık ve değer unsurları, yani paraya, sağlığına önem veren bir kişi, yatırımlarına, kazançlarına önem veren, maddesel düşünen bir bayanı veriyor. Ya eşiniz böyledir ya siz böylesinizdir. Yani önümüzdeki günlerde ya da belki de karşınıza böyle bir kısmetiniz çıkabilir. Yani güzel gelişmeler sizi bekliyor. Evet, biraz maddesel düşünen bir kişi olabilir ama hanesinde mutlu olan kadını, ondan sonra rahatı yerinde olan bayanı veriyor. Bereket simgesi, gerçekleşen dilekler önümüzdeki günlerde inşallah arkadaşlar kısmetiniz bol olacak. Dilekleriniz gerçek olacak. Umarım öyle olur. Bir de ay kartından çekelim. Şöyle yapalım bakalım neler çıkıyor. Dünyaya gerçek sizi gösterin diyor. Dolunay Kova'da, yani yeteneklerinizi konuşturun diyor arkadaşlar. Evet. Harekete geçme zamanı. Yeni ay Koç'ta herhangi bir konuda arkadaşlar önümüzdeki günlerde bir su içeyim. <clears throat> Affedersiniz. Önümüzdeki günlerde herhangi bir konuda artık harekete geçmeniz gerekiyor. Ağırdan aldığınız şeyler varsa artık hareketlenin diyor. Duygular kabarıyor süper ay. Yani önümüzdeki günlerde yoğun duygular içinde olabilirsiniz. Duyguların kabardığını söylüyor. Yani enerjileriniz, duygularınız yüksek olacak. Evet, evrenden mesajlar iz peşinde. Belki de hedeflerinizi yeniden değerlendirmenin ve yeni bir yol bulmanın zamanı gelmiştir. Yeni bir strateji geliştirin. Yani üzerinde çalıştığınız şeyler artık size bir sonuç vermiyorsa artık yeni stratejiler geliştirin diyor. Mutluluk, pozitif enerji etrafınızda ve içinize doğru akıyor. İyimser olun. Size doğru gelen daha pek çok iyilik var. Mutlu olacağınızı ve daha güzel gelişmeler olacağını söylüyor. Umarım öyle olur. Evet de diyor. Bir değişiklik yapın ve evet deyin. Gelen bu teklife evet deyin. Romantizme evet deyin. Çünkü buna hazırsınız diyor. Çok güzel. Güzel kartlar çıktı. Evet, olması gerektiği gibi, her şey tam da olması gerektiği gibi gelişiyor. Olanı kabul ederek huzuru ve bilgeliği bulun. Çok güzel arkadaşlar. Yani bilgeliği ve huzuru bulun diyor. Çünkü olanı kabul ederek zaten arkadaşlar, olanı olduğu gibi kabul etmek aslında gerçek mutluluktur.
Çünkü olduğumuz hali, hani tabii ki çok kötü durumlardan bahsetmiyorum. Genel olarak hayatımızda bir şeyleri olduğu gibi kabul edebiliyorsak ne mutlu bize. Çünkü bazen gerçekten de asıl mutluluk odur yani. Evet, düşüncelerinizi olumlu tutun. İnandığınız şeyler sizi sınırlıyor olabilir. Enerjinizin daha da yükseleceğini göreceksiniz. Aynen öyle arkadaşlar. Olumlu düşünün ki her şey olumlu olsun. Dayanıklılık. Şimdi durma, devam et. Azminin karşılığını alacaksın. Neredeyse o noktaya geldin. Hayallerine bağlan diyor. Aynen öyle. Yani hayallerinizin peşinden gidin arkadaşlar ve durmayın. Evet, bugün de böyleydi. Beni dinlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla ve aşkla kalın.